Daha şimdiden aslında Eğitim Yöneticileri Zirvesi'nde bir beyin fırtınası esmeye başladı. Bir ufuk turuna hep beraber çıkıyoruz. Her bir konuşma bunun çok somut bir göstergesi. Ben şimdi de siz değerli Hazirun'a hitap etmek üzere huzurlarınızda Din Öğretimi Genel Müdürümüz Nazif Yılmaz Bey'i davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Müsteşarım, değerli genel müdürlerim, kıymetli hocalarım, meslektaşlarımız ve katılımcı arkadaşlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün diyor ki, hadi bakalım içinizden bir dilekte bulunun. Allah'tan bir dilek isteyin. Ve bunu da bana söyleyin, ne istersiniz? Oradan bir sahabi diyor ki, ben bir oda dolusu altınımın olmasını isterim ve bu altını Allah yolunda infak edeyim. Bir diğer sahabi, benim diyor bir oda dolusu gümüşüm olsun. Onunla mücahitleri teçhiz edeyim. Allah yolunda savaşan atlar hazırlayayım ve Allah yolunda infak edeyim. Bir diğeri de diyor ki, benim de mücevherlerim olsun, hazinem olsun. Ben de onunla çalışayım. Tabii sonra gözler Hazreti Ömer'e bakıyor. Benim de diyor bir dileğim var. Ben de isterim ki bir oda dolusu Ebu Ubeyde'm olsun. Bir oda dolusu Muaz bin Cebel olsun. Bir oda dolusu Huzeyfetül Yemani olsun. Bana diyor bunları verin yeter. Mesele kalite meselesi, kalibre meselesi, insan unsuru. Bunların hepsi, belki bunlar çok şeyleri konuşacağız. Ama özde bu yok ise, o kalite yok ise çok şeyi konuşmanın benim kanaatime göre hiçbir anlamı yoktur. Hazreti Ömer'in bahsettiği Ebu Ubeyde, Şam'ı fetheden ama odasında bir ibriği, bir keçesi ve birkaç lokma yiyeceği olan bir insan. Onun methettiği Muaz bin Cebel, Peygamberimizin sevgili bir dostu olan, otuz beş yaşında vefat eden ama gerçekten Peygamberimizin örnek gösterdiği bir insan. Ve yine onun çok methettiği Huzeyfetül Yemani, kefenine dahi birkaç parça bezi görünce birkaç gün sonra bunlar toprak olacak diyerek bunun sayısını birkaç parçaya gerek yok azaltın diyecek derecede Toprakla bütünleşen bir insan. Sonuçta diyebiliriz ki değerli yönetici arkadaşlarım, her şeyin özünde biz bulunduğumuz mevkide, makamda işgalci miyiz? Yoksa o mevkiyi ve makamı doldurarak bir önümüze bir hizmet hedefi mi koyabiliyoruz? Meseleye buradan bakmak lazım. Ve yine meseleye bir nöbet olarak bakmak lazım. Benim çok hoşuma gitmişti Hayrettin Karaman hocamdan dinlediğimde bundan on yıl önce, on yıl önceki manzarada. Demişti ki Osmanlı askeri Filistin'den çekildi, çekilmek zorunda kaldı. Daha bundan iki hafta önce Ürdün'e gitmiştim. Orada bir e, Salt, Salt şehitliği var. Yaklaşık üç yüz kadar Osmanlı askerinin ancak yetmiş yıl sonra bulunan kabirleri var. Daha doğrusu toplu bir mezar bulunmuş. Orada da aklıma geldi. Gerçekten daha hatıra o canlandı zihnimde. Diyordu ki Hayrettin Hocam, Osmanlı askeri mevkiden çekilmiş ama ücra çöldeki bir nahiyede, bir mıntıkada, bir karakolda hala nöbet tutuyor askerler. Fakat İngilizler işgal etmiş Osmanlı topraklarını. O askerlerin haberi yok. O mıntıkaya haber ulaşmamış. Neden bir zaman sonra bizden bir temsilci oraya gittiğinde askerlerin söylediği şu: komutanımıza selam söyleyin. Çok yorulduk. Bizim nöbetimizi değiştirsin. Halbuki nöbet tutma zamanı değil. Aslında orada çoktan Osmanlı askeri yok bile. Dolayısıyla ben olaya şöyle bakıyorum. Yöneticilik bir nöbettir. Yöneticilik bir emanettir. Bu nöbeti, bu emaneti kendisi üzerine alan bir insan, ben bu vazifenin sahibiyim değil, bu vazife bana verilen bir emanettir ve ben bu vazifemde kalmak için ne yapacağım diye değil, bu vazifede kaldığım müddetçe ne yapmam gerektiğini hesap etmem gerekir diye düşünmesi kanaatindeyim. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Biz Din Öğretimi Genel Müdürlüğü olarak, Sayın Müsteşarım, siz de biliyorsunuz, bir çalışma başlattık. Dedik ki yönetici arkadaşlarımıza bir kılavuz kitap hazırlayalım. Yönetici kılavuzu. otuza yakın sivil toplum kuruluşları dedik ki görüşlerinizi bildirin. Ve şu an elhamdülillah ana çatıyı oluşturduk. Güzel bir kılavuz hazırlıyoruz. İdareci öğretmen arkadaşımızın eline çok güzel metinlerle de örgülenmiş kılavuzu takdim ederek diyeceğiz ki değerli hocam, bunlar size akademik olarak ne yapmanız gerektiğini anlatmıyor. Ya bunlar size pratikte bir yönetici olarak okulunuzda, ben İmam Hatip liselerinden sorumluyum. İmam Hatip Lisesi'nde ve İmam Hatip Ortaokulu'nda daha nitelikli bir eğitim ve daha nitelikli insanlar yetiştirmek için ne yapmanız gerektiğini adım adım anlatıyor.
Ve biz bunların ne kadar uygulayıp uygulamadığınızı da görmek istiyoruz. Ve sizin de kendinizi görmenizi, ölçmenizi istiyoruz diyeceğiz bir adım olarak bunu da planlıyoruz Allah nasip ederse. Ben sözlerime son verirken bu güzel koordinasyonu yürüten İGEDER ki kurucusu olmaktan da şeref duyduğum bir e, Gönüllü Eğitimciler Derneği'dir, Allah'a hamdolsun. İstanbul İlim Yayma Cemiyeti Şubesi'ni tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum ve katılımlarından dolayı değerli idareci arkadaşlarıma, uzaktan yakından iştirak eden arkadaşlarıma, değerli genel müdürlerimle İstanbul'da bulunmak, müsteşarımızla İstanbul'da bulunmak güzel bir duygu. Saygıdeğer kaymakamımız buradalar. Ben tekrar tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Sevdiğimiz dostlarımızı burada görmekten mutlu olduğumu da ifade etmek istiyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum.
Efendim, Din Öğretimi Genel Müdürü Nazif Yılmaz Bey'e konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz.